Tamam baba, kazandım, para senin.
Bravo vallahi, kazandınız.
Hayret, nasıl oldu da kazandım?
Hadi baba, at sarı.
Evet, hadi.
Kaybettin baba, dubara.
Dubara, dubara. Evet, bu sefer de kaybettik işte.
Kumar bu.
Salla zarını at.
Bir kazanırsınız, bir kaybedersiniz.
Hadi. Hop, hep yeki para benim. <laughs>
Gördünüz mü, bu kez de o kaybetti.
Kumar bu. Ne yaparsın?
Evet.
Allah kahretsin. Bunları kıza nasıl anlatacağım? Nasıl? Kızım, yavrum. Yok, anlatamayacağım.
Baba, ne oldu? Niye ağlıyorsun? Günlerdir nedir bu halin, söylesene!
Neyi söyleyeyim kızım? Mahvoldum ben, öldüm, anlıyor musun?
Neden mahvoluyorsun baba?
Şirketin bütün parasını kaybettim.
Şirketin parasını mı kaybettin, nerede?
Kumarda!
Kumarda mı? Nasıl yaparsın bunu?
Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Şirketin kasasına tam 1.650.000 lira koymam lazım, anlıyor musun?
Peki ne yapacağız baba?
Tek çare var kızım.
Evet, tek çare.
Haydar'la evlenmem tek çare kızım. Evet.
Hayır, hayır! Ölürüm de o adamla evlenmem!
Bak yavrum, bir hatadır oldu kızım. Bunca yıllık emeğim, şerefim... Bütün bunlardan sonra bir de hapse atarlar beni. Emniyeti suistimalden en az 10 yıl yerim. Sonra aile şerefimizi düşünelim.
Ah, nasıl olur baba? Ben Vahdet'le nişanlıyım. Onu seviyorum.
Seviyorsun he? Almanya'ya gidenden hayır mı gelir kızım? Bak ne kadardır aramadı bile seni. Babanı ona değişiyorsun ha? Dayanamam ben buna. Dayanamam ben buna. Dayanamam ben buna, dayanamam.
Ey be, patronların en iyisi.
Evelallah.
Üf, harika be.
Allah mutlu etsin.
Ne kadar
Bir tanedir benim patronum.
Buyur patron.
yakıştılar değil mi birbirlerine?
<laughs> Yakışırlar tabii.
Çok güzel bir çift.
Nasıl oldular ama görüyor musun?
Su damlası gibi bir kız, öyle değil mi?
Harika oldu benim patronum.
Öyle, patron zevkli adamdır.
Damatların en yakışıklısı benim patronum.
Ya ya, gerçekten öyle.
Tabii.
<laughs> Allah mesut etsin.
Amin.
Abdülkadir Bey, buyurun şimdi de sizinle görüşelim.
Harika, harika.
Evet.
Benim de göze bak, görüyorsun değil mi?
Görmez miyim? Buyurun efendim.
Evet. <laughs> Ne kadar paraya ihtiyacınız vardı Abdülkadir Bey? Pardon Peder Bey.
1.650.000.
1.650.000 mi?
Evet.
Ben 1.400.000 diye hatırlıyordum da.
Düne kadar öyleydi.
Mühim değil canım, 1.650.000 olsun. Evet. Buyurun. Yalnız artık Ayşe bu evde kalacak.
Bu evde mi?
Bu evde. Evet, gördüğünüz gibi artık nişanlandık. Birkaç gün sonra da resmen karım olacak.
Ama nasıl olur? Konu komşu ne der sonra?
Kimin ne diyeceği umurumda bile değil. Yoksa razı olmayan siz misiniz?
Artık nişanlandın kızım. Bu evde kalacaksın. Haydar Bey böyle istiyor.
Baba!
Nişanlandın kızım. Bu ev senin.
Aile şerefimiz öyle değil mi baba?
Ya, ya. Bırak ağlamayı canım.
Allah'ım affet beni, nasıl yaptım bu işi? Nasıl yaptım?
Canım benim. Uzun zamandır hep bu anı bekledim. Nihayet benimsin artık. Ya.